Haftanın ilk işlem gününden herkese merhabalar. Ramazan Bayramı dolayısıyla 4,5 günlük bir aradan sonra bist 100 endeksi bugün açılışını 1446 seviyesinden yaparken bist 30 endeksi ise açılışını 1517 seviyelerinden yaptı. Bugün risk birim müdürümüz Yeşim Çuğunlar ile beraber her pazartesi olduğu gibi hisse senedi piyasasını konuşmaya çalışacağız. Merhabalar öncelikle Yeşim Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Egemen.
Yeşim Hanım, geçtiğimiz hafta sizin de bildiğiniz gibi Amerika Birleşik Devletleri tarafından enflasyon verileri beklentilerin üzerinde açıklandı. Bunun haricinde ABD 10 yıllıklardan da büyük bir tepki geldiğini söyleyebiliriz. Fed'in yapabileceği bir faiz artışı sonrasında iç piyasalar bundan nasıl etkilenecek? Nasıl etkilenir? Yatırımcı bu konuda ne yapmalı? Bunu sorarak başlamak istiyorum.
Öncelikle herkese iyi haftalar diliyorum. Geçen hafta piyasalar üzerinde iyimser bir hava söz konusuydu. Fakat Amerika'da açıklanan beklentilerin üzerinde gelen enflasyon rakamı bu iyimser havayı kısa ve sert bir satış dalgasıyla bozmuş oldu. Aslında sürpriz bir rakam değil. Çünkü arka arkaya açıklanan teşvik paketleri, likidite bolluğu, düşük faiz ortamı ve yükselen emtia fiyatlarının zaten hedefi enflasyonu arttırmaktı. Biraz enflasyon yaratabilmekti. Fakat burada endişe yaratan nokta enflasyonun kontrolden çıkma endişesi. Piyasalar üzerinde yarattığı panik havası bundan kaynaklanıyor. Dolayısıyla bu enflasyon rakamıyla birlikte bizim de özellikle kabusumuz olacak olan önümüzdeki günlerde Amerikan 10 yıllıkları sıçrattı. Amerika Fed Başkanı'nın yapmış olduğu piyasaları sakinleştirici açıklamalarla şimdilik bu hava biraz ötelenmiş ve sakinleşmiş gibi görünüyor. Dolayısıyla bizde de iyi bir açılış yaşamış durumundayız. Takip ettiğimiz seviyeler vardı biliyorsun. 1444'lü rakamların üstünde kalıcı olmamız bizim biraz daha yukarılara gitmemizi ve hatta çok uzun zamandır telaffuz ettiğimiz ve beklediğimiz 1500'lü seviyelere doğru bizi yaklaştırabilirdi. Bugün de bu açılışla birlikte bu seviyelere yine üstünde 1444'ün üzerinde işlemler görüyoruz. Ben burada 1467, 1480 ve 1480'in hacimli kırılması durumunda da psikolojik direncimiz olan 1500'lü seviyeleri artık görebiliriz kanaatindeyim. Ama yine yurt dışından ya da yurt içinden olumsuz bir haber akışında çok kırılgan bir piyasamız olduğunu da söylemeden geçemeyeceğim. Aşağı tarafta da baktığımız zaman 1428'ler ve onun altında da 1416, 1402 gibi seviyeler destek durumunda görünmekte şu anda.
Çok teşekkür ederim değerlendirmeniz için. Bunun haricinde şu çok merak ediliyor. Aslında birçok yatırımcı orta vadede ve uzun vadede tasarruf yapmak istiyor. Tasarruflarını en azından korumak istiyor. Bu tarz yatırımcılara önerileriniz neler olacak? Hangi gelişmeleri takip etmeliler?
Burada takip etmemiz gereken en önemli gelişme aslında yurt dışı piyasalar. Özellikle faiz rakamları, yurt dışındaki faiz rakamları, Amerikan 10 yıllıklar. Bu geçtiğimiz haftalarda yaşanan olaylar aslında bize bir ikaz niteliğinde de olabilir. Bizim gibi cari açığı olan, finansman ihtiyacı olan fakat bu likitte bolluğu sürecinde de bunu bir şekilde öteleyebilmiş, biraz rahat nefes alabilmiş ülkeler açısından rehavete kapılmamak için bir uyarı niteliğinde olduğu kanaatindeyim açıkçası. Dolayısıyla hani önümüzde riskler tamamen ortadan kalkmış değil, var ve bu riskleri bilerek yatırım yapmak lazım. Bir kısım nakitte kalınması gerektiği kanaatindeyim. Bu dönem özellikle krediden uzak kalınması gerekir diye düşünüyorum. Risk arttıkça getiri artar ama unutmamak lazım ki hani her zaman için kenarda atacak bir kurşunumuz da olmalı. Dolayısıyla ben kredili işlemlerden uzak kalınması önerisinde bulunuyorum. Nakit mutlaka bulunmalı. Emtia tarafında bir kısım yatırımlar yapılabilir. Orta ve uzun vadeli yatırım yaparken de bilançosu iyi gelmiş, döviz borcu olmayan, hatta döviz artısı olan, faaliyet karlılığını düzenli olarak arttırmış şirketlere uzun vadede yatırım yapmalarını tavsiye ediyorum. Çünkü Borsa İstanbul'da, daha doğrusu hisse senedi fiyat piyasalarında hiçbir zaman zararı realize etmediğiniz sürece zarar etmezsiniz. Sadece zaman kaybedersiniz. Yeter ki doğru hisse senedine, doğru şirkete yatırım yapmış olun. Ülke riskiyle aynı risk oranına sahip hisse senetlerine yatırım yaptığınız zaman ve doğru şirketlere yatırım yaptığınız zaman eninde sonunda para kazanırsınız. Kaybedeceğiniz tek şey zaman olur ama kredili ve kaldıraçlı işlem yapmadığınız sürece.
Çok teşekkür ediyorum değerli yorumlarınız için. Son olarak
Ben teşekkür ederim. İyi haftalar diliyorum herkese.
iyi haftalar diliyorum. Son olarak da bizi dinleyenlere ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum izninizle. Piyasa yorumlarımızdan faydalanmak için bizi takip edebilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Bunun haricinde ise videomuza like atmayı unutmazsanız çok seviniriz gerçekten. Herkese iyi haftalar, bol kazançlar diliyorum.
Hoşça kalın.